Evet, Mehmet Topuz, Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sayın Aziz Yıldırım'la birlikte resmi sözleşmeyi imzalıyor.
Şuraya imza sen. Ben imzalayayım ki ben arada imzalıyor çünkü beni açmamışlar. Tamam mı?
Ve genç futbolcu artık Fenerbahçe için ter dökecek.
Fazla da güldürme.
Mehmet Topuz'un imzası esnasında Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sayın Aziz Yıldırım'la birlikte salonda Fenerbahçe Spor Kulübü Yönetim Kurulu üyeleri de vardı. Mutluluğu her halinden belli oluyor Mehmet Topuz'un ve artık Mehmet Topuz Fenerbahçe formasıyla ter dökecek. Bu arada Fenerbahçe Spor Kulübü As Başkanı Sayın Ali Koç, Genel Sekreterimiz Sayın Vedat Olcay, yine Yönetim Kurulu üyeleri Sayın As Başkanımız Cihan Kamer, Sayın Ali Yıldırım sırayla genç futbolcuyu tebrik ediyorlar. Sayın Semih Özsoy da yine onun yolculuğu esnasında yanındaydı. Kayseri'den İstanbul'a yolculuğu esnasında Aykut Kocaman yine Mehmet Topuz'u tebrik eden isimler arasında. Oldukça sempatik görüntüler oldu.